This video is sponsored by the EA Creator Network. Bu video EA sponsorluğunda yapılmıştır. Teşekkür ederim. Herkese yeniden merhabalar sevgili izleyicilerim. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda iki tane yeni gelen kit incelemesini yapmış olacağız. Aynı zamanda çekilişimiz de olacak EA sponsorluğunda. Normalde kit tanıtım videolarını böyle çoğunlukla kameralı çekiyorum ama şu an bunu yapamadım. O kadar erken bir saat ki yani <laughs> maalesef ki artık bir sonraki kit paketlerine olsun. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Oyuna ilk defa bir makyaj seti geldi kit olarak. Yani bu bir ilk ve tam böyle donanımlı bir makyaj seti olmasını düşünüyorum. Bakacağız birlikte. Hemen EA'in kendi sitesinden bir bakalım bu kitler için nelerden bahsediyor. Essential Glam yani temel şıklık seti olarak geçiyor bir Create Sim kiti. Şimdi burada demiş ki simlerinizin makyaj görünümünü fondöten, kontür ve aydınlatıcı gibi ürünlerle değiştirin. Görünümünüzü tamamlamak için sahte çiller ve güzellik benleri gibi benzersiz ürünler ekleyin demiş. Nasıl ya? Ben falan mı var? Burada bilemedim. Zaten bu kreatör kiti biliyorsunuz ki. Normalde de bu ismin zaten güzel custom contentleri var. Başarılı bir isimle aynı şekilde çalışma yapmışlar. Diğerine bakalım. Grange Mudroom kiti. Bu isim de aynı şekilde bir kreatör. Yani obje yapmada çok çok başarılı olan bir isim. Bunu tabii çok daha ben merak ediyorum. Çünkü serilerde falan obje kullanıyorum ve yeni gelen kitleri çok fazla kullanıyorum. Bunu özellikle merak ediyorum. Diyor ki muhteşem bir çamur odası mı? Bu şekilde mi çeviriyormuş? Evinizin genellikle ihmal edilen bir bölümüne biraz düzen ve stil katın demiş. Evet, güzel ufak parçalar var gibi görünüyor. Hadi şimdi gelin oyunda birlikte göz atalım. Çekiliş yapabilmem için bana kod veren EA'ye teşekkür ederim. Bu çekiliş EA sponsorluğunda yapılmıştır. Açıklamalardan kuralları öğrenebilirsiniz. Çekilişe mutlaka katılmalısınız. Kreatörlerin kitleri kesinlikle güzel oluyor. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Farlara bakalım birlikte. Şimdi ben özellikle şey yaptım da bir saniye. Simin ten rengini koyu renk yaptım ki daha güzel bir şekilde aydınlatıcıları falan görelim istiyorum. O yüzden. Burada bir far var. Bayağı baskın renkler var gibi görünüyor ama neyse ki Sims'te kaydırıcılar var ve bunu bu şekilde hani düzenleyebiliyoruz. Sonra ikinci olarak şöyle bir far gelmiş. Burada ikili renkler var. Evet, bu daha böyle kullanışlı. Şunu böyle partide falan ne bileyim o tarz şeylerde kullanabilirsiniz aslında. İkinci olarak şöyle bir far gelmiş. Bir far var ama burada sanki buğulu gözler var gibi. Bakar mısınız? Bak bu cidden iyi olmuş. Aa, bu çok güzel. Siyah farla böyle geçmiş, aydınlık vermiş. Simli var gibi görünüyor. Bir bakayım. Evet, bu daha simli. Yine aynı şekilde ikili renkler var gibi görünüyor. Gözün iç kısmına aydınlatıcı vermiş.
Ve birçok rengi kullanmış. Daha soft renkler daha güzel duruyor bence. Mesela şunlar güzel duruyor. Son olarak diğerlerinin böyle bir toplamı gibi ama çok da böyle detaya girmeyen kahverengi tonları, yani kahverengi paleti kullanmış burada da. Ama genel olarak belki de simin bilmiyorum hani cilt renginden dolayıdır. Şu şekilde renkleri ben çok beğendim. Çok güzel duruyor. Bakın şunlar gayet hoş durmuş. Birinci olarak bir saniye şöyle dudağını düzelteyim de. Tamam. Şimdi birinci olarak böyle bir ruj gelmiş. Bu birazcık daha şey gibi ama sanki üstünden böyle bir ince bir yapı kaplama geçmiş gibi bir rengi var. Evet. Bakın sanki böyle üstünde bir kaplama ince bir yapısı var. İkinci olarak şöyle bir ruj var. Tabii bu birazcık daha soft duruyor. Bence daha şey durmuş. Bu şekilde güzel bir makyaj yapacağız <laughs> gibi görünüyor. Sonra bu tam böyle hani gece. Yani siminiz eğer partiye falan bir yere gidiyorsa. Bakar mısınız? Cidden güzel duruyor. Bunun yapısını çok beğendim. Yani şu birinciye göre bunun yapısı gerçekten çok hoş durmuş. Evet, dudak parlatıcısı var. Daha soft ve dudak parlatıcısı. Yine burada böyle karışık. Birinciye birazcık daha benziyor ama bunun renkleri daha baskın gibi görünüyor. Dudak kısmına böyle kontür gibi yapılmış aslında. İki farklı renk kullanılmış burada da. Bu sanki diğerine birazcık fazla benziyor. Renk olarak mı aralarında fark var? Evet, renk palet tonu olarak fark varmış. Son olarak böyle hem combo yapmış herhalde. Hem işte parlatıcı hem ruj. Çünkü hafif böyle parlaklık da var. Evet, şu kısımlarda, iç kısımlarda. O yüzden bu parlatıcı ve ruj karışık. Evet, gelelim allıklarda neler var? Şöyle bir bakalım. Oyunda ben allıkları çok seviyorum. Yani <laughs> tamamen böyle yüzün renk yapısını değiştiriyor. İnanılmaz güzel duruyor. O yüzden allıklar efsane. Burada da şimdi bu birinci böyle tam elmacık kemiklerine bir allık yapısı. Pembe tonları cilt renginden dolayı güzel durabilir. İkinci olarak bu şekilde. Hem burun üstüne hem böyle küçük ufak yanaklara. Renk paleti olarak da bakayım. Sanki aynı gibi. Sadece şey var. Yapısı farklı. Çok ufaktan böyle hani hem aydınlatıcı, yani şurada bir toz aydınlatıcı var gibi bakın şu kısımda. Hem de böyle yanaklara, elmacık kemiklerine falan. Bu da bu şekilde olmuş. 5 tane eyeliner var. Birincisi o bayağı keskin. Bakar mısınız şurada göz pınarına kadar <laughs> şu an kendimi <laughs> Instagram'da makyaj, make-up tanıtım şeyi gibi hissettim. Şurada eyeliner'ın ucunu falan da bayağı yükseltmiş yani.
Bunun tabii başka başka renkleri var. Kahverengi falan iyi olur bu arada. Kızımız için söylüyorum. Sonra ikinci olarak bu daha dolgun ama renkleri daha baskın. Evet, daha baskın renkler var burada. Üçüncü olarak ise burada eyeliner kuyruğu yok. Sadece gözün çevresine yapmış. Mesela şöyle göstereyim bakın. Sadece gözün çevresine. <laughs> Yalnız buna bakmak çok eğlenceli. Sonra böyle bir eyelinerımız var. Bunun da aslında şeyi var. Bakar mısınız? İnce. Ama bayağı ince. Hani çok fazla belli olmuyor gibi. Ufaktan böyle yapmış. Bunu da beğendim bu arada. Bu güzel. Bir de son olarak böyle bir eyeliner var. Bu da gözün altındaki rengi değiştiren. O bak değişiyor. Her rengine baktığımızda değişiyor. Mesela bu birincisi gözaltı highlighter'ı ama şuna baktığımızda direkt böyle kontür gibi bütün her yere highlighter'ı yapıyor. Ha, vücut benleri bu anlamda diyormuş. Evet, şöyle bir vücut benleri, yüz için benler var. Bu arada ben oyunda bu detayı da çok beğeniyorum. Yani böyle simlerde, vücutlarında ve yüzlerinde benler benim çok hoşuma gidiyor, güzel duruyor. Mesela burada bence güzel durmuş. Sonra şöyle bir gözaltı kapatıcısı. <laughs> Yani bu bayağı böyle bir kapatıcı var. Bak bunu beğendik diyelim. Şunu hafiften tabii ki de kısabiliriz. Onun dışında şöyle bir aydınlatıcı var. Bu tabii daha keskin ve renkleri falan da oldukça baskın. Ama farklı renkleri de var aynı şekilde. Bunun dışında burada yok sanırım. Değil mi? Yani burada yoktur. Birinci Creator kitimiz bu şekilde. Makyaj seti olarak gelmiş. Şimdi gelelim bir sonraki kitimize. Bu ise Build kiti. Evet, bakalım bu kitte neler var. Öncelikle şuradan bakmak istiyorum. Yer döşemesi vardı galiba. Evet. Şimdi bir tane yer döşemesi var. Bu yer döşemesinin şöyle renklerine bakalım. Şu birincisi. Şu şekilde mermer görünümlü bir yer döşemesi. Böyle renkleri var. Kahve tonları, işte siyah, lacivert, beyazı. Bu da açık mavi, beyaz değişik tonlarda de varmış. Bunu bu aynı gibi. Ha, sadece birkaç ton koyu rengi. İki tane farklı renk var. Bunlardan bir tanesi şuymuş. Kaç tane rengi var bunun? 10 tane rengi var. Lacivert, işte siyah, sarı tonları, krem rengi, işte bu şekilde iki farklı renk yapısını birleştirmişler. Bir de ikinci olarak bu var. Şu benim birazcık daha hoşuma gitti.
Bunun bilmiyorum daha kullanışlı bir yapısı var gibi görünüyor. Daha güzel yani aslında. Her ikisini de kullanabilirsiniz de. Şöyle bir şey. Sarıdan gidelim ya. Mesela sarı yapalım. Bu senenin modası. <laughs> Sarıdan gidelim. Bu kadar. Başka yok. Gelelim diğerlerine. Normal mutfak dolabı olarak kullanabilir miyiz? Yani gayet kullanılabilir. Hem böyle bir yerlerde kıyıda köşede kalmış bir yer için bir bölme yapıyorsanız orada kullanabilirsiniz. Bence ekstradan mutfak dolabı niyetine de <laughs> kullanılabilir. Onun dışında sonra şöyle bir şey var. Gerçi resimde de vardı ya. Şu şekildeydi. Tek duvara yapışıyor bu ayna. Ben böyle bu şekilde konuluyor gibi düşündüm de hayır. Öyle değilmiş. Duvara yapışıyor. Şu şekilde renkleri var. Bunu böyle koyabilirsiniz. Bir obje. Mektuplar, ondan sonra birkaç dosya var gibi. Yani bölmelere koyabileceğiniz bir obje aslında. Sonra şöyle bir şey varmış. Bu ne? Ha, yine gözlük ve araba anahtarı gibi yine bir obje. Bunu da aynı şekilde koyabiliyorsunuz. Şöyle bir oturma şeyi gelmiş. Aa, bu çok iyi değil mi ya? Bu çok güzel. Ay renkleri. Harika. Sonra diyor ki bir tane koridor masası gelmiş. Anahtarlarınızı, çantanızı. Diyor ki telefonunuzu kaybetmek için harika bir yer. <laughs> Evet, gerçekten evin geride köşesinde kalmış yerler için yapılmış. Önemli şeylere izin verdiğiniz harika bir olayı hatırlatmak anlamına gelir diyor. Hani böyle elinizin kenarında olması gereken ufak tefek şeyler olur ya. Onlar için yapılmış aslında. Dokusu ne kadar güzel. Sonra masanın üzerine koymak için minik saksılar. Ay ama sarısı da cidden hoş duruyor. Devam edelim. Bunları zaten görmüştük. Sonra yine böyle evin girişinde bir yere hani geçtiniz işte birkaç hemen ayakkabınızı çıkardınız. Şöyle ayakkabı var. Converse. Bir de bot var, çizme. Seasons paketiyle gelen çizmelerin yapısına benziyor. Wow. Evet. Bir de Converse'imiz var. Şu masanın altındaki kutuların ayrı bir şekilde olanını getirmişler. Sakla onu diyor gözden uzak bir yere. Ha, ama diyor ki iyi ki akıldan ırak bir yerde de değil hani. Ama seni daha az rahatsız eder sürekli görmezsen diyor. O kadar da çok sık görmek istemezsin diyor. Güzel objeleri olan bir paket bence. Sonra böyle bir çerçeve. Bakalım diğerinde neler var. Sonra böyle bir çanta var. Evet, bunu da yani bunlara da yerleştirebilirsiniz. Bunu şuradan kaldırayım da çantayı koyayım.
Bu kiti görünce aklıma şey geldi. Hani bir tane mutfak kiti gelmişti ya. Mutfak dağınıklığı kiti. Mesela o kit gerçekten çok iyiydi ya. Hani çok beğendiğim kitlerden bir tanesi. Buradaki objelerin yapısı da bana nedense onu hatırlattı. Böyle bir halı getirmişler. Şu şekilde. Yani ince kilim gibi. Kendini belli eden renkler kullanınca güzel durdu. Mesela bu da aynı şekilde ama şu cidden şu anki yaptığımız yere daha uygun gibi. Sonra yine böyle hemen evin giriş kısmına koyabileceğiniz bir askılı. Yine aynı şekilde burada da bir askılığımız var. Burada sadece bir tane ceket, hırka asılmış. Burada da işte şapka. Sonra böyle bir şey var. Bunu gerçi duvara asıyoruz değil mi? Evet. Sonra duvar ışıkları varmış. Lambaları. Ha, dolaplar varmış bu arada. Bunlar aynı renk mi? Evet, tamam. Yine bütün dağınıklıkları mesela buraya yerleştirebilirsiniz. Bir de o dolabın kapıları kapalı olan versiyonu varmış burada. Wow. Tüm kışlık malzemelerinizi saklamaya ihtiyacınız olduğundan onları sergilemektense gizlemek daha iyidir. Kışlık malzemeleri saklayın diyor. Çok çekmeceli olan bir dolap gibi görünüyor. Evet, genel olarak objeler bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve henüz kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.